Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Burada bir buçuk kilo kabağım var. Bunları güzelce temizleyeceğim. Önce yıkadım. Şimdi güzelce temizliyorum. Bu tarifi yapmak için kabaklar çok ufak olması gerekiyor. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var ve kabaklarımı bu şekilde tuza batırıyorum. E, oyduğumuz zaman e, ağızları çatlamasın diye bu işlemi yapıyorum. beş dakika bekleteceğim. Şimdi kabakları oymaya başladım. Dolma yaptığımız şekilde fazla oymayacağım, inceltmeyeceğim tabii ki. Daha kalın olması gerekiyor. Şimdi kabaklarımız hazır. Bu içini başka şeye değerlendireceğim. Şimdi e, oyacağımızın tırtıklı tarafıyla kabaklarımızı güzelce bu şekilde sıyırıyorum. Şekil vermek için. Şimdi burada bir çay bardağı zeytinyağım var. Kaseye boşaltıyorum. Ve kabaklarımı bu şekilde yağın içine batırıp tepsiye diziyorum. Siz isterseniz kızartma da yapabilirsiniz. Ama ben fırında yapmayı tercih ettim. Şimdi kabaklarımızı tepsiye koyduktan sonra iki yüz yirmi derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. İki orta boy soğanım var. Bir de bir çeyrek maydanozu. Maydan, bir çeyrek maydanoz. Şimdi soğanlarımı ince ince doğrayacağım. Maydanozları da ince ince doğruyorum. Ve burada üç yüz gram e, koyun kıyma ısıtılmış tencereme boşalttım ve kavurmaya başladım. Suyu çıkana kadar. Şimdi kıymamızın suyu çıktı. Yağı çıkana kadar kavuracağız. Şimdi soğanları boşaltıyoruz. Ve bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve iyice karıştırıp üzerini kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Sayın takipçilerim, mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Gerçekten ben bu tarife dünyanın en güzel yemeği sizlere diyebilirim. Burada da bir çay bardağı cevizim var. Bunları güzelce elimle üfeledim, koydum. Burada da bir çay bardağı nar tanesi koydum. Ve bir çeyrek doğradığım maydanozu da ekledim.
İyice karıştırdıktan sonra bir kaseye boşaltıyorum soğuması için. Ve burada kabaklarımız pişti. Dikkat ederseniz tam istediğim gibi pişmişler. Kabaklarımız çok sıcak. Soğuması için bir tepsiye alıyorum. Ve beş dakika ilk sıcaklığı çıksın. Şimdi kıymamız ılıdı ve kabaklarımızı doldurmaya başladım. İyice dolduruyorum ve borcam tepsiye diziyorum bu şekilde. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir, bir bardak su. İyice karıştırıp kabakların üzerine bu şekilde döküyorum. Ve yüz seksen derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Fazla pişirmeyeceğim. Çok kısa bir sürede pişecek zaten. Bir domatesi dilimledim ve bu şekilde diziyorum ve iki tane biber koyuyorum. Bu tercihe bağlı. İsterseniz koymayabilirsiniz. Şimdi fırına pişmeye, pişirmeye götürüyorum. Burada da iki diş sarımsak, iki su bardağı ev yoğurdu. Sarımsakları iyice ezdikten sonra içerisine koydum ve iyice karıştırdım. Şimdi yemeğimiz pişti. Tam yirmi dakikada pişti. Çok sıcak daha. Şimdi sunum yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, nar ve ceviz gerçekten ayrı bir lezzet katıyor bu yemeğe. Mutlaka dediğim gibi bu yemeği yapın ve mutlaka cevizi ve narı ekleyin. Lezzetli olduğunu anlayacaksınız. Şimdi üzerine kendi suyundan gezdiriyorum böyle. Ve sarımsaklı yoğurttan üzerine bu şekilde döküyorum. Gerçekten çok hafif bir yemek oluyor ve çok lezzetli aynı zamanda.
Burada da bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı pul biber. İyice kızdırdım ve üzerine bu şekilde gezdirdim. Bu da ayrı bir lezzet veriyor. Ayrı bir tat veriyor. Şimdi servis yapıyorum. Tekrar üzerine sarımsaklı yoğurt ekliyorum. Şimdi yemeğimi test edeceğim. Yemeğim karşınızda. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.